Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 7. sınıf elektrik konusunu anlatacağım size. Genel başlıklar: seri bağlama, paralel bağlama, akım şiddeti, gerilim ve Ohm kanunu. Bu başlıklar hakkında bilmeniz gerekenleri kısaca özetleyeceğim arkadaşlar sizin için. Önemli şeyler. 1. Seri bağlama. Siz zaten elektrik konusunu daha önce gördünüz arkadaşlar. Ampul nedir, pil nedir, bir devre nasıl kurulur, devrede şemalar nelerdir, bunları biliyorsunuz. Ama seri bağlama nedir? Seri bağlama ampullerin şöyle yan yana ne yapılmasıdır arkadaşlar? Bağlanmasıdır. Doğru mu? Ampullerin yan yana bu şekilde bağlanmasına biz ne diyoruz? Seri bağlama diyoruz. Ampulleri yan yana seri bağlarsanız ne olur arkadaşlar? 1. Seri bağlı ampul ekledikçe devrenin toplam direnci ne yapar? Artar. Devrenin direnci arttığı için akım miktarı, akım şiddeti ne yapar? Azalır. Akım azaldığı için arkadaşlar parlaklık azalır. 1. Bunu bileceksiniz seri bağlama ile ilgili. 2. Seri bağlamada ampullerin birisi patlarsa, devreden çıkarsa arkadaşlar ampullerin tamamı ne yapar? Söner. Hiçbir ampul yanmaz. Seri bağlama bu demek. Tamam mı arkadaşlar? Paralel bağlama nedir? Ampullerin şu şekilde alt alta bağlanmasıdır. Birbirine paralel olarak bağlanmasıdır. Paralel bağlamada ne olur arkadaşlar? Siz ampul ekledikçe paralel bağlamada direnç ne yapar? Azalır. Direnç azaldığı için devreden geçen akım artar. Akım artsa da arkadaşlar kollara tekrar bölüneceği için artan akım değişen bir şey olmaz ve ampullerin parlaklığı ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Ne kadar ampul eklerseniz ekleyin parlaklık ne yapmaz? Değişmez. Seri bağlıda ampul ekledikçe parlaklık azalır. Paralel bağlıda ampul ekledikçe ne yapar? Parlaklık değişmez. Parlaklık değişmez. Bu çok önemli ve evlerimizde de hep paralel bağlı devreler vardır. Neden paralel bağlı devreler vardır? Biz evimize ne kadar ampul takarsak takalım diğer ampuller ne yapmaz? Etkilemez. Ayrıca arkadaşlar paralel bağlamada şunu da unutmayalım. Paralel bağlamada ampullerden biri koparsa ya da yanarsa, devreden çıkarsa diğer ampuller yanmaya devam eder. Seri bağlıda neydi? Ampulün biri patlarsa bütün ampuller sönüyordu. O yüzden bizim evlerimizdeki ampuller paralel bağlıdır. Birisi patlarsa diğerleri yanmaya devam eder. Mesela arabalarda da arkadaşlar farlar falan bütün lamba sistemleri birbirine paralel bağlıdır. Lambalardan biri patlasa bile diğer lambalar yanmaya devam eder. Paralel bağlamada önemli olan budur. Ve şunu bileceksiniz. Paralel bağlamada ampul ne kadar ampul eklersen ekle ne yapmaz? Parlaklık değişmez. Seri bağlıda ampul ekledikçe direnci artırdığı için parlaklık ne yapar arkadaşlar? Azalır. Gelelim akım şiddeti ve gerilime. Arkadaşlar bir elektrik devresinde hemen basit bir elektrik devresi çizelim şöyle. Artı, eksi, işte ampulü, akımı çizdik. Akım yönünü gösterdik. Arttan eksiye. Arttan eksiye kabul edilir ama aslında arttan eksiye değildir. Eksi yüklerin titreşimi söz konusu arkadaşlar. Bunda eksiden artı olduğunu unutmayın bakın. Önemli bu.
Biraz da detaya girelim. Normalde eskiden beri arkadaşlar ne kabul edilmiş akımın yönü? Arttan eksiye kabul edilmiş. Dolayısıyla halen daha akım yönü arttan eksiye olduğu kabul edilmektedir. Ama işin detayına girildiği zaman aslında akım yönü arttan eksiye değildir arkadaşlar. Akım demek, elektrik akımı demek eksi yüklerin titreşimidir. Yani bir hareket söz konusu değildir. Titreşimdir. Eksi yükler titreşerek bu titreşimi birbirlerine aktarırlar. Bu titreşimler de eksiden artıya doğrudur ki arkadaşlar, ama halen daha biz ne diyoruz? Akım yönü arttan eksiye kabul edilmektedir. Akım şiddeti nedir arkadaşlar? Akım şiddeti işte bu az önce bahsettiğim eksi yüklerin titreşim miktarı var ya, onun miktarıdır. Eksi yükler ne kadar çok titreşiyorsa akım şiddeti o kadar fazladır. Yani devreden geçen akımın miktarına biz ne diyoruz? Akım şiddeti diyoruz. Biz neyle ifade ediyoruz akım şiddetini arkadaşlar? Birim olarak amperle ifade ediyoruz. Ve neyle ölçüyoruz? Ampermetre ile ölçüyoruz. Ampermetreyi de devreye nasıl bağlıyoruz arkadaşlar? Ampermetreyi devreye şöyle seri bağlayıp içine de ne yazıyoruz? A harfi. Daha doğrusu şöyle diyelim. Şöyle A harfi olduğu zaman bu bana ne diyor? Ampermetre diyor. Neden seri bağlıyoruz? Çünkü arkadaşlar ampermetrenin iç direnci o kadar küçük ki eğer paralel bağlarsanız bütün akım onun üzerinden geçer ve kısa devre olur, ampermetre yanar. Gerilim nedir? Gerilim bir iletkenin, bir pilin veya bir iletkenin ne fark etmez, İki ucu arasındaki artı ile eksi arasındaki güç farkı, potansiyel farktan oluşan arkadaşlar akımın oluşmasına sebep olan gerilim, yani voltajdır. Ne demek bu? Şu demek arkadaşlar. Mesela pilin artı ve eksi yüklerinin seviye farkı var. Bu artı eksi arasındaki seviye farkı eksi yüklerin titreşmesine sebep veriyor. Bu seviye farkı ne kadar fazlaysa o titreşme, akım o kadar çok olur. Ne kadar azsa titreşim az olur. Yani gerilim ne demek? Bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel fark demektir. Ne ile ifade edilir arkadaşlar? Volt ile ifade edilir. Volt, voltaj, değil mi? Kaç volt? Ne ile ölçülür arkadaşlar? Voltmetre ölçülür. Voltmetre devreye nasıl bağlanır? Şöyle paralel bağlanır. Yani gösterim şekilde içinde ampul yapıyorsun, içine ne koyuyorsun? V harfi koyuyorsun arkadaşlar. Şimdi amper ve volt öğrendik mi? Akım şiddeti amper, gerilim volt. Şimdi ohm yasası ne? Ohm yasası da bunlarla bağlantılı. Ne demek arkadaşlar? Ohm yasası. Diyoruz ki bir elektrik devresinde akımla gerilim arasında bir ilişki vardır. Az önce söyledim aslında. Bir pilin voltajı ne kadar büyük olursa o eksi yüklerin titreşimi o kadar fazla olur mu? Evet. Yani gerilim ve akım arasında arkadaşlar bir ilişki vardır. Gerilim arttıkça akım ne yapar? Artar. Ne demek? Gerilim 3 voltta akım 1 amper oluyorsa gerilimi sen 6 volta çıkarsan akım 2 amper olur. Gerilimi 2 katına çıkar, 12 volta çıkarsan akım da <clears throat> 4 amper olur. Bu da 2 katına çıkar. Yani aralarında doğru orantılı bir ilişki var. Gerilim arttıkça akım da artar. Ve burada gerilim akım oranını Ohm, George Simon Ohm denilen adam arkadaşlar bu deneyi yapmış ve gerilim ve akım oranının sabit olduğunu bulmuş. Ve bu sabite ne demiş? Direnç. Biz burada hepsinde gerilim akıma bölersek 3 volt bölü 1 amper ne çıkar arkadaşlar? 3 ohm.
6 volt bölü 2 amper ne çıkar? 3 ohm. 12 volt bölü 4 amper ne çıkar? 3 ohm. Bakın hep gerilim bölü akım nedir arkadaşlar? Sabittir. Bu 3 ohm da direnci ifade eder. Dolayısıyla buradan bir formül çıkartmış George Simon Ohm. Ne bu formül arkadaşlar? V eşittir I çarpı R. Vır. Vır diyoruz kısaca. Vır. Veya burada da ne yaptık? Direnç eşittir gerilim bölü akım dedik değil mi? Direnç eşittir gerilim akım. Yani direnci bulmak için gerilim akıma böldük. Veya bunu bu şekilde ifade etmedik de nasıl ifade ettik? O zaman gerilim eşittir akım çarpı direnç. Burada V nedir? Volt gerilimdir. Volt. I nedir? Akımdır. Amper. R nedir? Dirençtir. Bu da nedir? Ohm'dur arkadaşlar. Yani şöyle kısaca at nalıyla gösteriliyor değil mi? Şöyle biraz kağıdımızı yukarı çıkaralım. Alt taraflar çıksın. Evet. Volt, amper ve ohm. Siz burada bir elektrik devresinde işte bunların hepsini arkadaşlar değer vererek bulabilirsiniz. Mesela bir elektrik devresinde siz voltu biliyorsanız, direnci biliyorsanız akımı hesaplayabilirsiniz. Veya voltu biliyorsanız, akımı biliyorsanız direnci hesaplayabilirsiniz yerlerine koyarak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın size çok kısa bir şekilde elektriği özetledim. Bilmeniz gerekenleri söyledim. Bununla ilgili bol bol örnek çözerek de anlayabilirsiniz. Yazılı örneği de paylaşıyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz.